Selamun aleyküm canlar. Her şey bir yağmur gibidir. Yağar ve yağar topraklara. Toprakta tohumlar zillenir ve toprak yüzeyine çıkan onca yeşillikler, çiçekler, meyveler oluşur. Kur'an bizlere verilmiş en güzel kutsal kitaptır ve tüm yaratılışa en açık rehberdir ve en doğru şekilde. Bizlere doğmakla ölümü anlatır. Bizlere bu hayattan sonra sonsuz bir hayat olduğunu anlatır. İyiliğin ve kötülüğün sonunu anlatır. İyilik bizlere ölümden sonra yaşanacak bir cennet, sonsuz bir ev olduğunu anlatır. Ve cennette bütün renklerin, bu hayatta bulunan her şeyin orada olduğu bildirilir ve daha da fazlası. Kötülüğünse sonsuz evimizde bir ateş, bir ızdırap olduğunu bildirir. Yani bu hayatta bizlere bir korku salar, kötülükten uzak durun diye. Onun için bu Kur'an'ın neresi yanlış olabilir ki? Yani Kur'an bizlere aslında kardeşliğimizin en güzel işaretidir. Bizlere adaletsiz dışında korku salmıştır. Cehennemli bir ızdırap sizi beklemektedir der. Yani Kur'an'ı dini İslam olsun veya olmasın, bu kişiler Kur'an'ı yanlış şekilde yorumlamaları en büyük hata ve günahtır. En çok genelde Kur'an'ı dışlayan kişiler İslamiyet'te yer almayan kişilerdir. Hatta ve hatta onu daha çok yakmak, yıkmak, depelemek ve sizin Allah'ınız nerede demek gibi ileri şekilde giden tamamen şeytani zihinlerdir. Yani buradan tüm ülkeye sesleniyorum. Ben İslam olarak bir Müslüman evladı olarak sizlere sesleniyorum. Kur'an'da kötülük apaçık yanlış dediğinde ve bunun sonu ateş dediğinde sizin niçin ağrınıza gidiyor? Yani Kur'an'ın neresinde yıkın, dökün, öldürün yazıyor ki sizlerin ağrına gidiyor? Bizlere apaçık hep kardeşlikten bahsediyor. Yani dini, ırkı, mezhebi ne olursa olsun yaratılıştan dolayı hepimizin tamamen kulluk kardeşi olduğumuz bildiriliyor. Yani bu kadar güzel şeyler yazarken niçin bu Kur'an'a düşmanlık tamamen en üst seviyede yaşanıyor Batılılarda?
Veya Uzak Doğu'da. Bilmez misiniz ki hepimizin bir inancı olan Allah vardır veya Tanrı vardır. Hanginizin Tanrısı sizlere yerde yaşayan tüm canlılar içerisinde ayrımcı olun, onu bunu yok edin diye bir Tanrı var mıdır? Amenna, İnşallah yoktur ve olmayacaktır. Yani onu da geçelim, bugün kurulu bir devlet içerisindeyiz. Yani ben Türkiye'liyim veya da batıya gitmiş bir kurbetçi olabilirim. Müslüman olabilirim veya da olmayabilirim. Kendi ülkenize geldiğimizde veya sizler bizim ülkemize geldiğinizde dinimiz apaçık onlara komşu olmayı ve onlara hiçbir zaman için kendi evlerinin dışında hissettirmemeyi emreder. Yani Kur'an'da böyle geçerken İslamiyet'in de çok dikkatli şekilde Müslüman kardeşlerimizin bu konuya ayak uydurması şarttır. Yani buradan herhangi bir din dışı, bir Müslüman dışı bir ırk kendi ülkemize geldiği zaman onu dışlamak, horlamak, onu itelemek, onu düşman görmek en büyük dinimizde günahtır. Allah şüphesiz hepimizi kulluk kardeşleri yarattıysa, yani havadan, Havva annemizden ve Adem babamızdan yarattıysa, nasıl olur da o kardeşlerimizi dışlarız? Halbuki Kur'an'da ne buyurmuştur apaçık Allah? Benle kulum arasına girme. Kulla hak dışında yanıma gelme. Yani haksızlık yapma. Kuluma hakkını yiyip buraya veya da ona en büyük günahı işlediğinde kul hakkıyla gelme diye bildirir. Ama affedici olan benim, kulumla benim arama girmeyin bildirir. Bu hem İslam için geçerlidir, hem İslam olmayan kardeşlerimiz için geçerlidir. Yani burada bizim Allah'ımız diye bir şey yoktur. Allah hepimizin Allah'ıdır ve sizler inkar etseniz de etmeseniz de bu böyle sonsuza tek sürecektir. Buradan bir ülkeme gelen ziyaretçi, kurbetçiye ona sevgi, saygı göstermek dinimizin ve Kur'an'ımızın hoşuna giden bir yoldur. Yani burada Müslümanlar secdeye namaz çöküyor, namaz kılıyor veya da dini Müslüman olmayanlar bu ibadeti yapmıyor diye birbirlerine düşman olmasına da hiçbir gerek yoktur. Çünkü sonuçta hepimizin bir inancı vardır. İnanç özgürlüğü vardır.
Bugün Çin veya en tehlikeli olan İsrail'de bir Müslümanın orada namaz kılması veya ibadetini yapması en doğal hakkıdır. Bunlara ne İsrail ne Çinli veya da ateistler karışamaz. Çünkü onların da sonuçta inancı vardır. Onların da inancını kendi ülkemde dahi yaptıklarında benim onlara karışma herhangi bir yetkim de yoktur. Apaçık Kur'an da bunu zaten emreder. Kimseyi zorla İslamiyet'e ve Müslümanlığa getirmek bize tamamen ters düşen bir konudur. Sizlere bu kadar anlatmamın tek sebebi ise İslam ve İslam dışında kardeşliğimizin daha güzel ortamlara gelmesi için tamamen kalben sizlere anlatılmış cümlelerdir. Aksini hiçbir zaman için şu anki konuştuğumun aksini ne İsrailli, ne Çinli, ne Alman veya ne Amerikalı, Kanadalı, Fransalı, anlatmakla bitmeyen İtalyalı. Yani demek istediğim benim konuşmalarım tamamen ayrımcılık değil, birleşmek ve birliğimizi, beraberliğimizi korumak içindir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerine kurulmuşsa, Amerikan Devleti veya Irak Devleti kurulmuşsa, herkes kendi ülke devletlerinin içerisinde yaşanılan en büyük sıkıntıları yaşarken birbirlerine de yardım etmekle mükelleftir. Nasıl Türkiye'de bir deprem hususunda Yunanistan hemen yardım ettiğini ben hatırlamaktayım. Niçin şimdi böyle bir deniz üzerinde, sınır bölgesinde diyerek birbirlerine kışkırtıcı olaylar yaşanarak bizim kardeşliğimizi düşmanlığa götürmek isteyen zihniyetlere tamamen karşıyım. Benim bugün ülkemde yapılan herhangi bir doğal afetlerde yaşanan, Allah tarafından doğal afetlerde yaşanan bir hususta Yunanistan bana yardım etmişse bu beni tamamen gururlandırır. Şunu bilirim ki Yunanistan devleti veya halkı bilsin ki kendi ülkelerinde de yaşanacak olumsuz bir hatada yine dünya devletleri seferber olacaktır. Çünkü bu bizim sonuçta insani içerimizden gelen bir duygulardır. Bu duygular tamamen baktığınız zaman Kur'an'a dayalı bir işarettir. Ne olursanız olun, hiçbir zaman için birbirinize sırt dönmeyin. Şeytanlık dediğimiz zaman şeytanlık hiçbir zaman için yaratılışın içerisinde yer almamalıdır. Şeytani demek kendi hususlarını için karşıdaki hususları yok saymaktır.
Bugün haksız olan her zaman için kaybedici olan kişidir veya devlettir. Sizlere o kadar anlatmak istediğim hususlar vardır ki bu saatler günlerle bitecek bir olay değildir. Sizleri bugünlük böyle bir anlatım şeklimden dolayıysa sizlere ne kadar çok YouTube üzerinden bu konuşmalarım duyuruluyorsa Allah'ın bunun bana vereceği lütfu cennette yaşayacağıma kalben inanmaktayım. Çünkü ben buradan sizlere şeytanca birbirinize düşmeyi, kardeşliğinizi silmeyi, herhangi bir olumsuzlu hayat yaşamanız için çağrı yapmamaktayım. O yüzden ki benim konuşmalarım tamamen birleştirici olan sizlere bir kardeşlik yoludur. Saygı ve sevgiyle sizleri Allah'ın huzurunda selamlıyorum. Benim dinim İslam olsa da, Müslüman inancım İslamiyet'in içerisinde olsa da benim hiçbir zaman şüphesiz zihnimde İslam dışında olan kişilere dışlayıcı veya hakaret edici herhangi bir lafım da sözüm de olmayacaktır. Aksine benim eğer bir ağır kelimem şu şekilde oluyorsa Allah sizleri helak edecek. Bu İslamiyet'in içerisinde yaşanmış bir hata dahi olsa onlara da söylemekteyim. Şüphesiz ben hiçbir zaman için ayrımcılığı, ırkçılığı sevmeyen biriyim. Örneğin Kürtlerin veya Arapların içerisinde paylaşımlarım veya Alevilerin içerisinde paylaşımlarım olmuştur. Ben Alevi'ye inanmayın, Kürtler PKK'dır, Araplar ayrımcıdır gibisinden hiçbir zaman için ayrımcılık yapmamaktayım. Şüphesiz bu beni günahkar kılar eğer aksini söylersem. O yüzden ki benim Kürdüm de, Türküm de, Arabım da, Alevim de, İslam'ın dışında olan inançlar da şüphesiz benim kulluk kardeşimdir. Onların ayaklarına veya tırnaklarına taş değmesin diye bir atasözü vardır. Aynen ben o şekilde düşünmekteyim. Şüphesiz bu düşünceleri kalbim, kalbime ise Allah vermektedir. Rabbim sizleri korusun ve gözetsin. Rabbim sizleri kardeşliğimize en ufak hata yapıcı şekilde bir yol vermesin. Dininiz, ırkınız, ülkeniz neresi olursa olsun Rabbim bizleri kardeşlik çatısı altında aynı devlet dışı yaşamamış ülkeler dahi birbirine devlet içerisinde yaşanmış gibi sahip çıkmayı vesile eylesin. Rabbime emanet olun, saygı ve sevgiyle sizlere Allah'ın selamıyla selamlıyorum.